Merhaba arkadaşlar. Şimdi anlatım bozukluğu ünitemizin alt başlığı olan dil bilgisi bakımından anlatım bozukluğunun üçüncü testiyle devam ediyoruz.
Şimdi şarkı sözlerinde bulunan anlatım bozukluklarıyla ilgili sorumuza geçelim. A seçeneği, seni nasıl sevdiğimi bir ben, bir Allah bilir. Bu cümlemizde söylenmek istenen şey şu: seni nasıl sevdiğimi bir ben bilirim. Şuraya bilirim ekleyeceğiz. Asıl kastedilen bu çünkü. Bir ben bilirim, bir Allah bilir. Dolayısıyla bir yüklem ortak kullanılmaya çalışılarak tasarruf yapılmaya çalışılmış. Ancak doğru yöntemlerle işe yarar. Aksi halde bu tür anlatım bozuklukları ortaya çıkar. A seçeneği yanlış. B seçeneğine bakalım. Bir çizik attın gönlüme, kanattın. Çizik atmak yüklem. Nereye çizik attın? Gönlüme. Sanki gönlüme kanattın gibi bir anlam çıkıyor. Oysa gönlümü kanattın. Buraya ikinci cümlenin yükleminden hemen önce gönlümü sözcüğünü getirmemiz lazım. Peki bu getirdiğimiz gönlümü sözcüğü hangi öge oluyor? Kanattın yüklem. Kanatma işini yapan kim? Sen. Sen neyi kanattın? Bakın neyi sorusunu soruyoruz. Gönlümü ya da onu fark etmez. Sonuç olarak nesne oluyor. Dolayısıyla B seçeneğinde de nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. A seçeneğinde yüklem eksikliği de. C seçeneğine bakalım. O kuşu da tutsan, kafesini açsan. Şimdi bu cümleye baktığımızda tutsan yüklem, neyi tutsan? O kuşu. Daha D zaten cümlenin ögelerinde çok önemli değil. Tutma işini yapan kim? Sen. Sen neyi tutsan? O kuşu. O kuşu burada nesne değil mi? Şimdi buraya dikkat. Buraya odaklanalım. O kuşu sözcüğü ikinci cümle içinde ortak kullanılmaya çalışılmış. O kuşu tutsan, o kuşu kafesini açsan. Aslında o kuşun kafesine ya da onun kafesine dememiz gerekir değil mi? Peki bu getirdiğim onun sözcüğü hangi sözcük görevi? Tamlayan değil mi? O zaman C seçeneğinde tamlayan eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. D seçeneğine bakalım. Barış Manço'muzdan gelsin. Yıldızlar yerinde güzel, bırak dursun yar. Bu cümlede herhangi bir anlatım bozukluğu yoktur. Yanıtımız D'dir. Peki E seçeneğine bakalım. İster benimle yürü, ister yolda bırak. İki cümle sıralanmış. Yürü yüklem. Kim ile yürü? Benimle. Bakın burada ilgeç tümleci. Bu tümleç ikinci cümle içinde ortak kullanılmaya çalışılmış. İster benimle yürü, İster benimle yolda bırak. Aslında kastedilen o değil değil mi? İster benimle yürü, ister beni yolda bırak. Beni. Peki buraya eklediğim beni sözcüğü hangi öge? Nesne. O zaman E seçeneğinde de nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Yanıtımız D'dir.
Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayan eki eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? A seçeneğinde herhangi bir anlatım bozukluğu yoktur. B seçeneğine bakalım. Beni en çok besleyen şey para olduğunu fark ettim. Daha önceki testlerimizde şöyle pratik vermiştik. Bir isim ını in ile bitiyorsa iyelik artı durum vardır. Bakın burada o zaman iyelik var. Bir isim tamlaması bekliyorum ben. Neyin olduğunu? Beni en çok besleyen şeyin para olduğunu. Tamlayan ekinin eksikliği vardır. Beni en çok besleyen şey değil de beni en çok besleyen şeyin para olduğunu fark ettim. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. D seçeneğinde de zorluklardan yılmayan, zorluklardan savaşan gibi anlam çıkıyor. Oysa burada kastedilen zorluklardan yılmayan, zorluklarla sürekli savaşan zarf tümleci eksikliği var. Ya da edat tümleci eksikliği denebilir. Bazı kaynaklar ile ile biten ögeleri edat tümleci kabul etmekte. Bazı kaynaklar zarf tümleci olarak kabul etmektedir. ÖSYM'nin buna dönük herhangi bir sorusu olmadığı için de ÖSYM'nin ne kabul ettiğini şimdilik bilmiyoruz. Sorduğu zaman öğreneceğiz ama sonuç olarak siz zarf tümlecinde, edat tümlecinde bilin, soruya göre hareket edersiniz artık. Yanıtımız B'dir. Sonraki sorumuza geçelim. İkinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Birinci cümleye bakalım. Bu romanda hem hatalar var hem de okunacak gibi değil. Bu romanda hatalar var. Nerede var? Romanda var. Romanda okunacak gibi değil gibi anlam çıkmıyor mu? Yani romanda sözcüğü her iki cümle içinde, bağlı cümle zaten hem hem bağlacıyla bağlanmış. Romanda sözcüğü her iki cümle içinde ortak kullanılarak tasarruf edilmeye çalışılmış. Oysa burada tasarruf edemezsiniz arkadaşlar. O zaman buraya ben şunu eklemek zorundayım. Roman okunacak gibi değildi. Peki eklediğim bu roman hangi öge oldu? Okunacak gibi değil yüklem. Okunacak gibi olmayan nedir? Roman. O zaman özne eksikliği var birinci cümlede değil mi? Yanıtımız A'dır arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisiyle giderilebilir? Öncül cümlemizi okuyalım. Babalar gününde benim ve oğlumun eşime armağan ettiği saat eşimin de çok hoşuna gitti. Bu tür tamlamalarda bir önceki testimizde ve birinci testimizde de bir örnek vermiştim. V'nin olduğu, virgülün olduğu sıralamalarda çok dikkat ediyoruz. Yapılan tasarrufun doğru yapıldığına emin olmamız lazım. Bakın benim ve oğlumun armağan ettiği bir tamlamanın içerisinde birinci tekil veya birinci çoğul var mı? Yani birinci kişi diyelim. Tekil ve çoğul fark etmez. Gerek yüklem olsun, gerek tamlama iyelik olsun. Burası birinci çoğul olmak zorundadır. Ben, ben çok önemliyim. Biz çok önemliyiz. İşin içinde biz olacağız. E, yüklem veya iyelik nasıl birinci çoğul olmaz? Örneğin bir cümle düşünün. Bu cümlede birinci kişi var. Gördüğünüz gibi. Eğer birinci kişi varsa Diğerleri kaçıncı kişi olursa olsun yüklem kesinlikle birinci çoğul olmak zorunda. Ben, ablam ve annem köye gittik dememiz lazım. Yani larlar üçüncü çoğul kişi eki değil, birinci çoğul kişi eki olmak zorunda. Aynı mantık, işin içinde birinci tekil var mı? O zaman buradaki iyelik eki ettiğimiz olacak. Benim ve oğlumun eşime armağan ettiğimiz saat demek zorundaydık. Dolayısıyla C seçeneğindeki ettiği sözcüğü ettiğimiz yapılmak zorundadır. Yanıtımız C'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Öncül cümlemizi okuyalım. Hiçbir öğrenci derslerine düzenli çalışmamış, çalışmayan hiçbir öğrenci doğal olarak yazılıdan düşük puan almıştı. Düşük puan alan kim? Hiçbir öğrenci mi? Aslında hepsi. Birinci cümle olumsuz. Burada da olumsuz belgisiz sıfat kullanılmış. İkinci cümle olumluysa olumlu sıfat kullanılmalı veya olumlu bir özne kullanılmalıdır. Yani hiçbir öğrenci derslerine çalışmamış, doğal olarak yazılıdan hepsi düşük almıştı dememiz gerekirdi. Yani ikinci cümleye hepsi sözcüğünü getirmemiz lazım. Virgülden sonra gördüğünüz gibi hepsi sözcüğü getirilerek şuraya bir yere getirilerek anlatım bozukluğu giderilebilirdi. Burada özne ve yüklemin olumlu olumsuz bakımdan uyumsuzluğu vardır. Bu da bir anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Yanıtımız D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Yine bir önceki ve birinci testte verdiğimiz pratik bilgiyi hatırlayalım. Bir yerde virgüller varsa, bakın ve bağlacı varsa oradaki tamlamaya dikkat ediyoruz. Orada bir tamlama yanlışlığı olabilir. Çatışma, siyasi çatışma, sıfat tamlaması, ekonomik çatışma, bilimsel çatışma, psikolojik çatışma, teknoloji çatışma mı? Teknolojik çatışma olması lazım. Bakın burada bir tamlama yanlışlığı vardır. Dolayısıyla C seçeneği doğru yanıttır. Sonraki sorumuza geçelim. Altıncı soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşım çok azimli ama çok da umutlu değildi. Burada azimli değildi gibi bir anlam çıkıyor değil mi? Sanki değil edatı birinci cümleyle ortak kullanılmış gibi. Oysa burada anlatılmak istenen arkadaşım çok azimliydi ama çok da umutlu değildi değil mi? Azimliydi ek eylemini eklemem gerekiyor. Dolayısıyla burada ek eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Yani birinci cümlede anlatım bozukluğu vardır. İkinci cümleye bakalım. Annem uygulanacak tedaviyle nihayet sağlığına kavuştu. Şimdi annem sağlığına kavuşmuş ama tedavi daha uygulanmamış. Acak ecek, dikkat edin, buradaki sıfat fiil eki gelecek zaman anlamı katan bir sıfat fiil eki değil mi? Henüz uygulanmamış bir tedaviyle sağlığına nasıl kavuşmuş olabilir? Buradaki eylemsi eki an en olmalıydı ki şimdiki zaman ya da geçmiş zaman anlamı katsın. Dolayısıyla burada eylemsi ekinin yanlış kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oluşturmuştur. Dolayısıyla yanıtımız bir ve ikidir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Bizim evde mutfakla ilgili her şeyi eşim, diğer işleri ise ben hallederim. Her şeyi eşim hallederim gibi bir anlam çıkıyor değil mi? Aslında burada kast edilen nedir? Her şeyi eşim halleder, diğer işleri ise ben hallederim. Buraya halleder sözcüğünü getirdim. O zaman bu halleder sözcüğü hangi öge? Yüklem değil mi? O zaman öncül cümlede yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Aynısını aşağıda da arayacağız. A seçeneği en önemli özelliği çok kornerden gol atmasıymış. Çok korner mi? Çok gol atmak mı? Dolayısıyla buradaki çok sözcüğün yeri yanlış. Sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Bu da dil bilgisi açısından bir anlatım bozukluğu değildir. Sözcük düzeyindedir ya da anlam bakımından anlatım bozukluğudur. Dolayısıyla A seçeneği yanıtımız olamaz. B seçeneğine bakalım. Arabanın içinde duran adam dalgın bakışlarla dışarıyı süzüyordu. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yoktur arkadaşlar. C seçeneğine bakalım. Karpuz yazın her sofrada çok ancak kışın pek bulunmaz. Karpuz yazın her sofrada çok olur ancak kışın pek bulunmaz. Şimdi olur sözcüğünü ben buraya ekledim. Yüklem değil mi? Öncül cümledeki de yüklem olduğu için yanıtımız C'dir. Emin olmak için diğer seçeneklere de bakalım. Yaşlı kadın genç yabancıya yaklaşarak onu tepeden tırnağa süzdü. Bakın yabancıya yaklaştı, yabancıyı süzdü ya da onu süzdü. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yoktur arkadaşlar. E seçeneğine bakalım. Her şair kendinden önceki usta şairlerden etkilenir, bir bakıma taklit eder. Usta şairlerden etkilenir, usta şairlerden taklit eder gibi anlam çıkıyor. Oysa kastedilen o değildir. Usta şairlerden etkilenir, usta şairleri taklit eder ya da onları taklit eder. Şimdi ben buraya onları sözcüğünü getirdiğimde hangi öge olur arkadaşlar? Nesne. O zaman E'deki nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğudur. Yanıtımız C'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. sekizinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemsi eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Beşinci cümleye bakalım. Bu yazılıdan hiç ya da az çalışan bir öğrenci yüksek puan alamaz. Burada asıl anlatılmak istenen şu değil mi? Hiç çalışmayan. Çalışmayan sözcüğü buradaki en eylemsi ekidir. Çalışmayanın kendisi ise eylemsidir. Dolayısıyla eylemsi eksikliğidir. Yanıtımız E'dir arkadaşlar. Bu testimizin de sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.